Hekimlik çok e, ciddi bir meslek. Özellikle cerrahlık e, e, her zaman konsantrasyonun zirvede olmasını gerektiren e, bir meslek ve ben e, şu an mevcut psikolojimle e, açıkçası hastalarıma, hastalarıma da e, yararından çok zararına dokunabilir endişesiyle e, ve açıkçası hastalara bir potansiyel bir tehlike olarak bakarak e, bu işi devam ettiremezdim. E, yani bir insanı potansiyel bir tehlike gördüğünüzde nasıl e, tedavi edebilirsiniz? Gerçekten de düşündürücü. O yüzden e, şartların e, kesinlikle e, hekimler açısından düzeltilmesi gerekiyor. E, şunu söyleyebilirim, yüzde doksan çevremdeki yüzde, hekimlerin yüzde doksanı şu anki mevcut e, çalışma şartlarından e, farklı farklı nedenlerle e, memnun değil. Bunlarda cerrahi branşlar var e, veya dahili branşlar da var. E, dilerim ki bir önlem alınsın artık bu tarz e, özellikle hayatımızı etkileyecek e, ve fizik, fiziken bir e, yaralanmaya neden olacak e, saldırıya, e, saldırılara maruz kalmayız.